Felçli eşini yıkamak için banyoya götürür ama küveti doldurduktan hemen sonra kayar, lavaboya çarpar ve bir anda bayılır. Kadın ne olduğunu anlayamaz. Bu sırada musluk hala akmaya devam eder ve vücudu bir ilacın etkisinde olduğu için kıpırdayamaz. Su seviyesi hızla yükseldikçe bir çıkış yolu bulmaya çalışır. Kadın hissedebildiği tek yeri olan sağ ayağını hareket ettirmeye çalışır. Amacı gider kapağını ayağıyla açmaktır. Fakat su ağzına kadar yaklaşınca tüm gücünü sağ ayağında toplar. Defalarca dener ama kapağı bir türlü açamaz. Üstelik zincir de kopar. Bu noktada tüm umudunu kaybeder çünkü başı tamamen suya gömülür. Ancak pes etmez. Bu kez sol eline odaklanır ve yanındaki duş başlığına uzanır. Musluğu kapatmak ister ama hareketleri yavaştır ve su hala yükselir. Tam o anda son bir hamleyle musluğu kısmayı başarır. Ne var ki tehlike henüz geçmez. Nefesi tükenmek üzereyken vücudunu gevşetir. Böylece sağ ayağı suyun yüzeyine çıkar ve kadın ayağıyla kapağı sertçe iter. Sonunda tahliye açılır, su hızla boşalmaya başlar. Bir süre sonra başı yeniden suyun üzerine çıkar ve son anda kurtulur. Kadın küvetin kenarına tutunarak yavaşça ayağa kalkar ve yerde yatan kocasına bakmak ister. Fakat etrafta kimse yoktur. Adam ortadan kaybolmuştur. Kadın yerdeki izlere bakınca büyük bir şok yaşar. Çünkü meğerse adam hiç bayılmamıştır. O an aklında korkunç bir şüphe belirir. Ya tüm bunlar bir tuzaksa? Ya kocası onu öldürüp sevgilisiyle kaçmak istiyorsa? Bu düşünceyle küvetten çıkmak ister fakat vücudu hala zayıf olduğu için dengesini kaybeder ve yere düşer. Yine de pes etmez. Sürünerek yatağın yanındaki masaya ulaşır. Kadın polisi aramak için telefonu alacakken kapının aralığından bir gölge fark eder. Birden arkadaşının sözleri gelir aklına. Kocan seni aldatıyor demiştir. O ana kadar inanmamıştır ama şimdi her şey anlam kazanır. Kadın eşinin planını bozmak ister ve kırık aynadan bir parça alarak arkasını onunla izler. Dışarıya baktığında gördüğü gölge yalnızca rüzgarda sallanan perdedir. Yine de dikkatli olmak zorundadır. Bu yüzden yavaşça kapıya doğru ilerler. Çünkü kocasının her an karşısına çıkmasından korkar. Hızla arabasına biner ve oradan uzaklaşır. Ama çok geçmeden bir terslik olduğunu anlar.